Bugün serimize devam ediyoruz. TikTok masası 3. İki tane özel konuğumla. İsmim Ege, İzmir'den.
Merhaba.
İzmir'den. Veteran bir TikTokçu.
Evet.
Veteran bir TikTokçu. Sayın Ukulele. Eren'e bir önceki videolarda çok sövdüm diye
En son sevgili olacağım insan da Eren.
Evet ya Eren.
Eren seni sikine takmaz.
Tam bir playboy.
Aynen aldatır.
bu video Eren'i almasam <clears throat> kan çıkardı.
Bizim bir şeyimiz yok içecek ama Tuna'nın videosunda var. Ben İzmir şu an boş arkadaşlar, evde hiçbir şey yok.
Bir saniye, bir saniye. Bizim Tuna Şentürk'ten ne eksiğimiz var?
Ne doldu. Tabii bak bizim kuru kafa bardağımız var evimizde.
Senin elinde kuru kafa bardağı.
Senin evinde kuru kafa bardağı var mı?
<laughs> Bir şey diyeceğim peki, sorular sıkıntı değil mi?
Sorular birazcık sıkıntı.
Yine bizi patlattılar.
Bakalım.
Evet, yine her zamanki gibi.
Başlıyoruz. Neden her soru cevapta Eren'e sövüyorsunuz?
Evet, neden kanka, ne olur cevapla.
Hiç öylesine.
Gerçekten tüm soru cevaplarda benim adım kötü geçiyor.
Ya şimdi biraz abartmış olabiliriz.
Birazcık abarttınız. Leş dediler, playboy dediler, aldatır dediler. Tam ilk ikisi olabilir.
<laughs> Ama 3 bize ters.
Ama aldatmam.
Bize ters.
3 bana ters.
Ünlü olacağınızı düşündünüz mü hiç? Bir de şey demiş. Az da olsa tanınıyorsunuz. Az da.
Ha, onu bana demiş.
Az. Heh.
Ben yoksa bunu şey yapardım. Bu soru Mami'ye falan der.
Az da olsa.
Az da olsa.
Bence Eren de aynı şeyi düşünüyordur. Biz ünlü değiliz. Ünlülük Berkcan Güven seviyesi falandır. Ben bunu bu arada bu videolarda dördüncü kere falan diyorum.
Evet bu arada.
Biz ünlü değiliz yani. Ya ünlülük böyle bir şey değil. Az çok sokakta tanınan deriz yani. Mesela TikTok kullanan birisi mutlaka görmüştür bizi en azından. Bunu diyebilirim hani.
Aynen.
Yani daha fazlası yoktur.
Şey güzel mesela böyle konserde.
Ünlülük değil.
Konserler çok iyi. 3 adımda bir tanınıyorsun falan.
Evet. Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Halde yanıma gelip fotoğraf çekilenler, bana fotoğrafları atın lütfen. Lütfen atın bana onları.
Bana da fotoğraf çekilenler atsın bana.
Evet.
Benim Mami kadar fotoğrafım yok ama.
Evet, sonraki soru. Dış görünüş karakteri etkiler mi?
Evet, evet. Etkiler.
Evet.
Etkiler ya.
Etkiler. Hani böyle dış görünüşü bir tık daha üst bir insan zaten otomatik daha özgüvenli, daha şey, aynen direkt değiştiriyor.
Aynen. Ben de özgüvenden girecektim. Direkt etkiler yani.
Ya direkt özgüvenini ve karakterini ve insanların sana sosyal olarak nasıl baktığını çok değiştiriyor.
Mesela İsmi Ege çok yakışıklı bir adam.
Evet yani <laughs> İsmi o kadar yakış, böyle kıracağım burnunu yani, böyle
Özgüveni de o kadar yakışıklı ki adam, yemin ederim.
Arkadaş.
Ya benim şu koltukta otururken özgüvenim düşüyor yani.
çirkinleşecek.
İki de adamlara bak, bir de bana bak.
Çok teşekkür ederim.
Kendisi en iyimiz olduğu için yedirebiliyor.
Gerçekte bu arada daha yakışıklı.
Yok oğlum, ne en iyisi.
Onu da söyleyeyim.
Yok.
Bu soru Mami'ye gelmiş. Biri sana Muhammed deyince rahatsız oluyor musun?
Çok kötü bak.
Muhammed.
Tuna Gevşeği'nin yaptığını hatırlıyorsun değil mi? İlk buluşma dedi ki senin adın Mehmet mi dedi.
İlk buluşma.
Ben de hayır Muhammed dedim. Ama dedim ki Muhammed asla kullanmıyorum ve nefret ediyorum. Yani bana Muhammed deme. Döndü. Muhammed yaptı bak daha ilk vuracağım bir tane gevşek.
<laughs> Peki Mami benim telefonumda nasıl kayıtlı biliyor musunuz? <laughs>
Olmaz.
Size göre en iyi marka.
Jaded London. İnanılmaz güzel pantolonları var. Hani
Bir şey soracağım. Bir pantolon kaç lira?
60 euro.
O yüzden bilmiyorum bak mesela.
<laughs> Hatta 200 euroya kadar falan çıkıyor. Yani bilmiyorum, tam emin değilim ama geçen bir baktım 60 euroyu görünce kalktım yani. Ne geliyor?
O pantolon geliyor bence.
Jaded London pantolon. Hayır, daha iyisi. İnanamıyorum.
Daha iyisi.
Bana göre en iyi marka
En iyi markası.
Marka Şatta.
aha bu.
Shopier Şatta tam şu an çıktı ekranda. Shopier Şatta.
Arkadaşlar tişörtlerinize böyle davranıyoruz işte.
10.000 like gelirse bir tane ben kendi paramla alıp hediye ediyorum.
Uy!
Oy.
10.000 like gelirse bir tane de ben kendi paramla alıp hediye ediyorum.
Aynen stokları bitiriyoruz.
Stokları biz bitiriyoruz.
İlk drop bu şekilde sonlanır inşallah, umarız.
<laughs> Drop hala sonlanmadı.
Ama çok az kaldı. 3 ya da 4 tane en fazla. Bitecek yani, kalmayacak. Daha mı fazla lan?
Az kaldı.
Arkadaşlar sonraki soru. Hayatında ilk hayranı olduğun ünlü kimdi? İsmim Ege.
Aa evet arkadaşlar ben bundan 2 yıl önce, bak şaka yapmıyorum, gerçekten İsmi Ege fanıydım bak, ama ciddi diyorum. Hatta videolarını çalıyordum.
Vallahi kardeşim.
<laughs> İlk defa buluştuk 3 gün önce, 2 yıl sonra. Hatta İsmi Ege beni ilk şey GTA attığında ben inanılmaz şaşırmıştım, böyle çok mutlu olmuştum falan.
Şu an ben fanıyım. <laughs> Muhammed.
<laughs>
Sikeceğim videonuzu da. Harbi çok ironik bir soru ya. Harbiden İsmi Ege çünkü benim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben bilmiyorum bu sorunun cevabını ya.
Bu hiç yok mu böyle? TikTok başladığından beri takip ettiğim birisi.
TikTok başladığından beri takip ettiğim kızlar dışında.
<laughs> Aynen, aynen.
Ben Berat Angelo seviyorum ya.
Evet, komik.
Ama o bana hala takip atmadı.
Sonraki soru. Eren'in en ilginç davranışını ve en ilginç davranışı.
Neyi? Ha, davranış.
Ben bunu betimlemek istiyorum. <clears throat> Görsel bir şekil. Kanka bir şeyim yok ki.
Kanka ne oldu?
Yok, yok. Kanka bir şeyim yok ki benim.
Oğlum ne oldu?
La oğlum bir şeyim, ya bir şeyim yok. <laughs> Dedi. Bak bu arada bu abartı bir görsel değildi. Gerçekten bir gün Eren bok gibi. Ben bu arada bunu ikinci kere anlatıyorum. Eren harbiden çok kötü. Böyle duruyor sadece böyle.
Benim şey şu bak.
Bir şeyim yok ki. Ya bir şeyim yok ki. Kanka ne oldu?
Yok
Yok bir şey.
Kanka ne oldu oğlum?
bir şey kanka. Yok bir şey.
Oğlum söyle. Yani böyle hani.
Gerçekten böyle yapıyorum ben.
Evet.
Tamam, şimdi Eren'e soruyoruz.
Kötü modum olduğu zaman.
Mami'nin en ilginç davranışını.
3 gün aramadığımda bana attığı tripler.
Abi insanüstü bir trip. Hani yani böyle annesini babasını öldürmüşsün gibi böyle bir trip.
<laughs> Gerçekten.
Evet, sıkıntılı. Ben evet alıştım böyle.
Ama artık alıştın sen bu duruma.
Gevşekliğinize alıştım.
Aynen, artık bizim gevşekliğimize alıştı.
Özellikle Tuna Şentürk sağ olsun. Ama bir şey diyeyim mi?
Tuna Şentürk.
Tuna son bir ayda her gün yazdı bana.
Helal olsun.
Evet.
Ben yazmadım.
Ama ben Eren'in karakterini tam olarak çözdüğümde aramızdaki şey komple çözüldü yani.
Evet.
Evet.
Aşko
Hayır.
Aşko, Erko, Yeto, tamam kapat soruyu.
Aşk Erko Yeto kullanan kızdan olmaz.
A A A L mi?
Ale, Ale.
A L nasıl da? Bu ne?
Al benim için ya şey şenlik şey motiveyle şey oldu.
Ben bilmiyorum.
Ben kulisteydim. DKTT çıkınca Eren Özdursun'a katıldım. Güzel bir konser alanında iyi bir eğlendik. Konser alanına son bir saat girdim. Onun için motiveyle kuliste çay içtim. Abim bana çay ısmarladı. Öyle motiveyle tanıştım.
Ben...
Kuliste Skapova ile tanıştım. DKTT ile tanıştım en son. O şekilde iyiydi benim için.
Adam giriyor kulislere. Ben de şeydeydim. Kuliste değildim ben. Ben konser alanında dolaşıyordum.
Konser alanında.
Full dolaştım böyle.
Halde ben bir de çok fazla fotoğraf çekindim. Gerçekten çok çekindim. Geldi insanlarla muhabbet falan ettim. Bak unutamıyorum, bir tane çocuk geldi böyle. Tam ben harbi korktum. Kanka sen flörtüme çiçekli elbise giydirdin yaptı.
<laughs> Şöyle oldun değil mi bir?
Ama var ya <laughs> böyle yani.
Eren'le aynı kıza aşıksınız. Hanginiz kızdan vazgeçer ama biriniz sevgili olmak zorunda.
En kralını <laughs>
Genelde ben vazgeçiyorum böyle durumlarda.
Eren'le 3, 4, 5, 6, 7 kere falan. <laughs> Hani böyle bir aynı kızdan hoşlanma durumu var ama.
Ya olayı anlatayım size. Bir tane kız var, tamam mı? Bakıyorum, oh çok güzel falan. Sonra Mamiko beni takip ediyor. Sonra kızın profili SS alıyorum, Mami'ye atıyorum. Kanka bu kim, ben yazacağım falan. Eski flörtüm.
Flörtüm, evet.
Flörtüm, eski flörtüm. Neyse artık böyle şeylere gerek yok artık.
Aynısını ben de yaşıyorum şu an.
Ben aşık oldum çünkü zaten. Öyle.
Sıradaki soru. Birlikte yaptığınız en saçma şey neydi?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
Çok sağlıklı düşünemiyorken, yağmur yağarken bu bahçede top oynamıştık.
Sonra sen düşmüş müydün?
Aynen, sonra ben yerde düşmüştüm.
<laughs> Aa, senin bisiklet.
Şöyle, evet. <laughs> Bir şey de aklıma geldi. Bak tam şu an video burada çıktı. Eren içeride yatıyor. Bir arka odada yatıyor. Ben Erenlerin garajından Eren'in kardeşinin bisikletini çaldım resmen. Sonra sürdüm. Sonra yere düştüm. Ve öyle sonra yatmaya devam ettim böyle yerde.
Ama nasıl düşüyor? Ama nasıl düştü? Böyle sürüyor ya bisikleti. Bir anda şöyle oldu kanka.
Ne oluyor burada?
Sana sallıyorduk.
Sana sallıyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet, evet.
Bu da mal ya.
Eğer okyanusta Eren Toprak ve 5 milyon dolar olsa yazmış ama okyanusta 5 milyon dolar tam çantanın içinde, botun üstünde.
Çantanın içinde olsun. Botun üstünde.
Bot da batıyor.
Hangi? Evet, bot da batıyor. Kurtarman lazım birisini.
Bence Eren ve Toprak da 5 milyon doları seçerdi ama net bir şekilde, değil mi? Seçerdiniz değil mi? <laughs> Hani ben öyle bir durumdaysam parayı al.
<laughs> Değil mi?
Parayı al. Hani ben bunu canı gönülden parayı al ama.
Ben evet. Evet gerçekten ben de öyle bir durumda olursam sen de parayı al.
Tamam. Soruyu değiştiriyoruz o zaman.
Değiştirelim.
İkisi de denizde şu an, tamam mı? Eren ve Toprak.
Ha, para yok.
Para var ama ne kadar yani tercih edersin?
Ne kadar tercih ederim? Yani 5 milyon yeterli.
Şey mi mesela?
Hayır, şöyle. Şöyle, hayır.
Toprakla Mami denizde duracak ve ben kaç liraya
Aynen. 100 bin TL'ye 500 bin, 1 milyon TL, 10 milyon TL.
Yokum 100 bine vermem. 500 bine de olmaz. Kanka dolar olması lazım. Yok 1 milyon.
iki zurnaya yaparım.
<laughs> Öncü zurna mı?
Öncü zurna.
Anlaştık.
<laughs>
<laughs> Anlaştık.
Birbirinize söylemediğiniz bir sır veya ihanet var mı? Yazmış ve Yağmur soyadını söylemiyorum, seviliyorsunuz yazmış.
Senin var galiba, benim. Ben düşünüyorum, yok şu an ama.
Yani böyle çok büyük bir şey değil.
Sıkıntılı bir soru.
Çok büyük bir şey değil. Ben şey yapmıştım. Toprağa. Ama bayağı sövdüm ama iyi sövdüm.
Bana.
Çok iyi sövdüm sana.
Ha, ben bir şey diyeyim mi?
Çok iyi sövdüm.
<laughs> Ben de yine toprağa senin karı gibi trip attığını söyledim bayağı. Sövdüm sana biraz bir konuda.
Tam ben de o zaman dedim ki bu ne kadar gevşek bir çocuk. <laughs> Şunu ben bir daha görmek istemiyorum. <laughs> Eğer benimle arkadaşsın böyle şeyler o kadar normal ki hani böyle bir gün kanlı bıçaklı bir gün en yakın arkadaş. Hani böyle en büyük şey, bir de tuvaletine kustum.
Neresine?
<laughs> Klozete.
Lavaboya mı klozete mi? Klozete kustuysan sıkıntı yok.
Klozete kustum.
Bahçeye kusma.
Bahçeye kusan bir arkadaşımız var. <laughs> Siktiler çocuğu.
<laughs> Buradan selamlar sana. Sen anladın kim olduğunu.
Yani şu şey.
Bir kızda kesin olması gereken şey ne yazmış.
Tarz. Kesinlikle belli bir tarzının olması lazım.
Kızıl olması.
Tarz diyor da tip yani büyük ihtimal.
Kızılı biraz daha sıkamıyoruz mu?
En çaresiz hissettiğiniz an.
Ben bir kere bir konserde kavga etmiştim. Hatta son Mavi konserinde. Tam maymunun teki saldırdı bana, direkt saldırdı yani. Sonra tuvalet kapısını yumruklamaya falan başladı. Beni bırakın falan. Sonra güvenlikler gelip dışarı attı beni. Sonra tek başıma eve gitmiştim. Ya bundan bir ay önce falan hiç hoş değildi benim için.
Benim en çaresiz hissettiğim anı hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz.
Merdivende vodka içerek.
Merdivende vodka içerek Another Love dinlediğim zaman en çaresiz hissettiğim andı.
Evet, evet. Bunu herkes öğrendi zaten artık.
Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz, evet.
Sıradaki soru basit bir soru.
Evet.
Kolay. Didem'le aranızda ne var gelmiş.
Ha.
Allah Allah Allah.
Bir şey yok. Gerçekten bir şey yok. Hani tanışıyoruz öyle.
Sanki bir şeyler var gibi.
Sanki.
Törende görüştük işte ilk defa, o kadar. Bir de takipleşiyoruz. Arada yorumlaşıyoruz, bu kadar. Yani normal bir tanışma, arkadaşlık ilişkisi gibi bir şey, öyle ciddi bir şey.
Peki arkadaşlık ilişkisi.
Evet. Didem güzel bir kız, evet.
Güzel.
Evet. <laughs> Ya yeter.
Peki 10 üzerinden kaç verirsin?
Ya ama bak
Puanlamaz bence ya.
Puanlamaz mı?
Puanlamaz. Ama güzel mi yani?
9 <laughs> ne?
9.
Ne? <laughs> Ya güzel yani ama hani gerçekten arkadaşım. Dün arkadaşım ya öyle. Aramızdaki şey şakadan ibaret yani.
Gerçekte daha güzel diyorsun yani.
Evet.
Ha.
Evet.
Ha.
Evet.
Didem güzel diyorsun yani.
<laughs> İzliyorsun.
Didem.
Ya of ya yapmayın lütfen.
İzliyorsun bunu.
İmkanım olsa öldürürdüm dediğiniz biri var mı? Bence yok. O kadar da değil
Var. Benim var.
Var.
yani.
Benim var.
Ama kim olduğunu söyleyecek miyiz ya?
Dallamayı değil mi?
Aynı kişiden mi bahsediyoruz? Onu öldürürüm ya.
Ben ya olur ya da bana konserde saldıran fareyi öldürürdüm.
Fare.
O fareyi de öldürebilirdim.
Sıkıntı bir soru bence bu da. Grupta olmasa da olur dediğiniz kişi.
<coughs> Buna cevap verilmez ki.
Son videoda yaptıkları hareketlerinden dolayı Mami ile Tuna'yı aynı anda atmak istiyorum ben.
<laughs> Aynı anda toprağın insanları siklemediği dönemki toprak diyorum ben buna.
Evet ya.
Ha, ama böyle şu an değil, şu an iyi aramız.
Ya şu an Toprak çok iyi de Toprak bir dönemine girmişti.
Evet, sıkıntılı bir dönemde.
Hani 3 ay boyunca, neyse ben bunu söylemeyeyim, kadın düşmanı ilan edilmeyelim şimdi.
Aynen. Aynen.
Söylemeyin. Motive dinliyor musunuz? Dinliyorsanız favori şarkınız hangisi?
Beni mi boğar? Ben çok seviyorum. Tanıştığımda çok da kral bir adam. Harbi benim tanıdığım en kral insanlardan hani yani adamda ego sıfır. Ya bir insanın kendini sevmesi, yani kendini bir tık bence insanlardan üstün <laughs> görmesi gerekiyor. Adam fazla mütevazi, hani gereğinden fazla mütevazi, öyle diyeyim size ve inanılmaz samimi.
Eren Bey sizin?
Ben Moti dinlemiyorum. Konserden konsere şarkıları biliyorum sadece.
Benimki takip. Mami Toprak mı Eren mi? Böyle bir...
Annen mi babam mı sorusu bu.
Vallahi alınmayacağım lan.
Bak yemin ederim annem mi babam mı?
Gerçekten alınmayacağım.
Belki Toprak buna <laughs> üzülebilir ama eskiden olsa Toprak derdim. Şu an Eren bence.
Nasıl?
Evet şu an.
Ben direkt Toprak dersin diye düşündüm.
Ya şöyle diyeyim.
Kendimi de hazırladım, hiç alınmayacaktım yani Toprak dersen diye.
Malum olaydan önce, malum olay. Toprak Berkekaya mağdur 1, mağdur 2 aşağıda, mağdur 3.
Mağdur gelmiş. <laughs>
Mağdur 2 aşağıda, Tuna Şentürk mağdur 3 burada. Toprak Berkekaya bizi güzel bir mağdur etti. Bugün de ediyordu.
Nasıl ediyordu lan?
Nokta noktayla buluşacaktı. Şöyle diyeyim, biz Eren'le son ara bayağı yakınlaştık. Eskiden aramız yoktu bile diyebilirim.
Aynen.
O yüzden hani şu an Eren'le aram daha iyi diyebilirim ama Seçemem hani. Bu seçebileceğim bir şey değil. Ama ikisini de çok sevmem. Toprak yanımda kendim gibi davrandığım ilk arkadaşım, öyle diyeyim yani.
Toprak ağla. Pardon.
<laughs> Pardon.
Pardon.
Sonraki soru, duymaktan nefret ettiğiniz kelime.
Şey benim ya. Şey.
Belli zaten.
Bak.
Benim çok belli yani.
Şey. <laughs> Aa sen şu şey çocuk değil misin ya?
Toprağın arkadaşı.
Aa toprağın arkadaşı, Mami'nin arkadaşı değil misin sen? Benim duymayı en sevmediğim kelimeler bunlar.
Bak şimdi size canlı betimle. Ah, çiçekler. Ah, bu yani.
<laughs> Sana bunu yapıyorlar değil mi gerçekten?
Evet, evet. Ah.
Çiçek değil misin abi?
Ya bir de şu kanka manitama elbise giydirdin sen hatırlıyor musun falan. Bunlar beni de ha bir de Muhammed, bu üçü. Bu üçü beni çok Muhammed.
Çok gerici bu arada ya.
Muhammed en kötüsü galiba.
Evet, Muhammed en kötüsü.
Eren'le evlenmek için 5 sebep.
Eren.
Bunu ben mi söyleyeyim, Mami mi söylesin?
Yani ilk Eren söylesin.
Bak şöyle yapalım. Ben evlenmemek için 5 sebep söyleyeyim. Sen evlenmek için 5 sebep söyle.
Tamam sen evlenmemek için 5 sebep söyle, ben de evlenmek için 5 sebep söyleyeyim.
Şimdi bir dakika. Eren'i dizginlemeniz için kızıl olmanız lazım. Saçınızı bir boyayın.
Bir bu.
Bir boya.
Yok ya yani.
Evet, sus. Sus konuşma. Sonra çok güzel olman lazım.
Bir kızıl olması.
Eren'in gözü dışarıya kaymasın. Çok güzel olacaksın.
Peki sadık mıdır?
Eren severse çok sadık.
Ben açıklayacağım bunu birazdan.
Eren severse sadık. Orayı Eren'e paslıyorum. 3. Eren'le evlenmemek için sebepler. Eğer güzel değilseniz evlenemezsiniz. <laughs> Onun üstü çok ağır olur.
<laughs> Oğlum gerçekten.
Yani güzel olun. Eren biraz playboy. Eren yanımdayken de söylüyor. Eren de var. Eren birine harbi çok bağlanması lazım, bu huyundan vazgeçmiş. Eren biraz playboy. Her konsere gider. Hepsine gider. Ne kadar eğlence var hepsine gider. Bu da dördüncü sebep. Beşinci. Ha, valla 5 yok. 4 tane sebep bulabildim. Onun dışı iyi bir çocuk.
Ben hemen size 5 adet sebep söyleyeyim. Hiçbir şekilde belli bir güzelliğin üstünde olmanıza gerek yok. Gülme oğlum. Sadece tarzınız, hani
Tarzınız iyi olacak. Evet evet.
Yani kızıl olun diyor.
giyiminiz, kuşamınız iyi olsun. Kızıllık tabii ki bir tercih meselesi ama
Kızıl ol diyor.
Hı hı.
severim kızıl. İkinci olarak ben gayet çok sadık bir insanım bu arada. Aldatacak en son insanım ben. Bunu da buraya söylüyorum. Üçüncüsü. Geldik üçüncüye. Bu dallamalar bana önceki videoda yok playboy, yok aldatır, leş falan.
Yok leş.
Hepsini demişler.
<laughs>
Ben hiçbiri olduğumu düşünmüyorum. Playboyluk zamanında vardı.
Yerine göre diyorsun.
Yerine göre zamanında vardı.
Anladım.
Şu an aşık olduk malum.
Anladım.
Bıraktık o işleri. Ben aşık oldum bu arada. Dördüncüsü ne biliyor musun?
Evlenmek için 5 sebep.
<clears throat> Dördüncüsü, ben gerçekten aşık olursam, oldum zaten de, olursam toprak ruba ilişkisi yaparım. Yani hayır, en kötü onu bile yaparım yani.
Toprak ruba ilişkisi böyle vurdulu kırdılı bir ilişki hani
En kötü.
Yok öyle bir ilişkiden
böyle.
En kötü.
bahsetmiyorum. Toprak ruba ilişkisinden kastım şey mesela.
Onlar birbirine çok bağlı.
Çok bağlılar ve neredesin? Şuradayım. Başka bir yere geçiyor. Şuraya geçtim. Biri geliyor. Bu geldi.
Evet, bir şey diyeyim mi? Çok bir şey diyeyim. 10'da 10 şey bu arada. Ruba ve toprağı konuda çok özeniyorum ben.
Yok ben özenmiyorum işte. Her şeyi haber veriyorlar.
Yani bak, <clears throat> aynen demek istediğim hani şey güzel, karşındakinin ne zaman ne yaptığını biliyor olmak güzel bir şey ama bütün detaylarıyla da anlatmak sıkıyor.
Onlar artık neyse işte böyle, ben Öyle bir insanım. Ve istemiyorsa da karşımdaki hanımefendi, ben hiçbir konsere de gitmem. Ya da beraber gideriz.
Güzel bir hareket bence.
Güzel, ondan devam edelim.
Onda o. Sonraki sorumuz, nasıl tanıştınız?
Aslında bizim tanışma amacımız Toprak'la Mami'nin oturup konuşması.
Nasıl bir insan?
Aynen.
Hani önemli bir konuda konuşmaları lazımdı.
Önemli bir konu için konuşmamız lazımdı.
O şekilde.
Yani şu konu harbi önemli, sıkıntılı bir konu ama biz gevşek insanlar olduğumuz için bunu zurna eşliğinde yaptık.
Aynen. İlk tanışmamızda da ilk an zurna yedik beraber.
Ve o zurna yerken bir tane daha facia yaşandı.
Aynen.
Evet, bir facia daha yaşandı. Bir insan vardı.
Nasıl bir insandı? Kız, erkek?
Kız.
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 Bu insanın bir davranışıyla ilgili konuşmamız gerekiyordu Toprak'la. Daha hiç tanışmıyoruz. İşte bir yüzle konuşmamız gerekiyordu. O sıra bana bir gün önceden bir mesaj. Kanka benim yakın iki tane arkadaşım var işte. Tuna ve Eren, onları da getireyim mi? Dedim getir amına koyayım, onlarla da tanışayım.
Peki bu kız da mı ünlüydü?
Abi şimdi sen çok detaya giriyorsun.
Sen çok detaya giriyorsun.
Harbi.
Didem'le sevgili misiniz demiş.
Değil.
Ama yakında bir şeyler olabilir mi sayesinden?
Ya hayır, olamaz, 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 olamaz.
Ya.
Uçaktasınız ve 3 tane paraşüt var. Kimi atarsınız yazmış. Uçakta da kimler var ama yani.
Galiba bak şey işte ben, Toprak, Tuna, Eren işte dördümüzden bahsediyor. Kime atarız?
Tamam.
Bence Toprak bir yolunu bulur.
Son hareketlerinden dolayı Tuna'yı atarım. Şaka yaptım bu arada. Şakasız atlarım ben.
Ciddi mi diyorsun lan?
Vallahi atlarım ben. Yemin ederim kendim atlarım paraşütsüz.
Oğlum bence Toprak bir yolunu bulur lan.
Yok oğlum bulamaz, nasıl bulsun çocuk?
<laughs>
Atlarken arkada Dream On çalarsa.
Dream on, dream on.
Herkes atlar uçakta.
Yani ölürken de bir şeklimiz olsun, anladın
Aynen.
Aynen.
mı?
Arkadaşlar sorular bitti.
Bitti mi, bu kadar mı?
Bu kadardı.
Hı hı. Abi Toprak'la ne zaman küstünüz?
Makaraydı aslında. Toprak'la barıştınız mı abi?
<laughs> Abi Mami dışlanıyor mu?
Mami dışlanıyor mu?
Abi Mami Mamak'ta oturuyor amına koyayım. Buraya nasıl gelsin ki?
Ya Mami dışla, yani bu konuyu 30 kere açıkladık ya.
Evet, Mami dışlanmıyor. Sadece evlerimiz çok uzak. Ben şu an buradan çıksam 2 saat yolda böyle.
Evlerimiz çok uzak.
Bayağı uzak.
Aynen.
Kuşadası mavi gökyüzü.
Ben bunu deneyimledim.
Hoşçakalın.
Evet değil mi, sen
Eve gideceğim yani.
Harbiden bayağı uzak.
deneyimledin onu.
Evet. İsmail ile Mamak'tan kalktık. Buralara geldik.
O zaman galiba videoyu bitiriyoruz. Tuna'ya da yeteri kadar sallamadığımı düşünüyorum ama Tuna sen daha gerçekten çok kötü bir insansın.
Tuna daha fazlasını hak ediyordu.
Daha fazlasını hak ediyorsun. Sana da yeteri kadar sallamadım ben. Hepiniz daha çoğunu hak ediyorsunuz.
Sen de bir TikTok masası Toprak'la bana sallıyorsun <laughs> de Tuna'ya.
Aa yok mu Toprak'la benim...
Harbi. Anısı var birader, anısı var.
Evet arkadaşlar, sorularımız bitti.
O zaman Sayın Kest'e teşekkür ediyorum. Sayın Kest.
Rica ederim.
Kes, ben de teşekkür ediyorum.
Harika bir kestik yaptı bu arada.
Bu
Harbiden güzel bir kestikti.
Rica ederim.
gerçekten çok iyi kesti ya.
Harbi ben böyle bir performans bekliyorum.
Yemin ederim çok güzel.
Buradan Instagram adreslerimiz
Adreslerimizi.
Çıkıyor mu böyle?
burada ve burada. Çıkıyor.
Böyle bu çıktı mı?
Çıktı şu an bak.
Şşt.
Ama bir dakika. Videoyu beğenmedi.
Olmadı.
Beğen lan!
Kanalın %60'ı abone değil lan.
Bir şey kaldı. Bildirimleri de
Bildirimleri de açın.
Bildirimleri de açıyoruz. Yorumlara da buraya kadar izlediyseniz Ornitorenk yazın.
Aynen. Buraya kadar izleyenler aşağı Ornitorenk yazıyor.
Ornitorenk yazın.
Ben de hepsini beğeniyorum. Bir sonraki konuda yazabilirsiniz aşağı. Yani kim istiyorsanız.
Bir sonraki konuk kim olsun biliyor musun?
Kim olsun?
Kim?
O olmaz. Ben o konuğu tabancayla alırım. Şöyle çekilir o video.
Kanka.
O video böyle çekilir.
Ama patlamaz mı?
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sayın Kestimize tekrardan teşekkür ediyoruz.
Keste çok teşekkürler.
rica ederim.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.